Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Genel olarak biliyorsunuz bu ara vizyon filmi incelemeleri ve canlı yayın yapıyoruz. Bugün Show T V'nin yeni dizisi, aslında çok da yeni sayılmaz, sekiz bölümü yayınlandı. Baba dizisi üzerine konuşacağız. Baba dizisi üzerinden genel olarak Türk dizileri üzerinden de bazı çıkarımlar yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada yeri gelmişken belirteyim, Bergen incelememe gösterdiğiniz yoğun ilgi için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Güzel geri bildirimler aldım. Desteğiniz çok önemli ve çok teşekkür ediyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videoları beğenip paylaşırsanız, katıldan da destek olursanız çok memnun olurum. Şimdi isterseniz dizimize geçebiliriz. Baba dizisi, biliyorsunuz Baba dizisi deyince aklımıza ilk olarak Haluk Bilginer geliyor. Türkiye'deki şu an aktif en iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Neden aktif dedim? Çünkü bir Şener Şen gerçeği var ama Şener Şen'i artık ne yazık ki televizyonda, sinemada göremez olduk. Şu an Zengin Mutfağı oyununu tiyatroda e, performansını sergiliyor ama maalesef kendisini televizyonda göremememiz büyük bir yara ve büyük bir eksiklik olarak görüyorum. Son filmi Yol Ayrımı da gerçekten kendisine yakışmayan bir işti ve Martin Scorsese, Robert De Niro birlikteliği gibi Yavuz Turgul, Şener Şen birlikteliğinin de eskisi kadar tat vermediğini düşünüyorum ve bir yokuş aşağı gidiş söz konusu. Bu kadar yıl sinemaya ara veriyorsun, bari bomba bir projeyle dön. Yani Yavuz Turgul, Şener Şen deyince insanın aklına Muhsin Bey, Eşkıya gibi filmler geliyor. Yani Yol Ayrımı'yla maalesef e, o tadı alamadık. Neyse e, <laughs> devam edelim. E, arada da meramımı anlatmak istedim. Çünkü dertli olduğum bir konu Şener Şen. Haluk Bilginer'i çok fazla konuşmaya gerek yok sanırım. Adana Altın Koza Film Festivali'nde de kendisiyle tanışma şerefine nail oldum. Benim için çok unutulmaz bir andı. Mükemmel bir oyuncu, çok kaliteli bir insan, süper performanslarını izledik. Haluk Bilginer'in en büyük özelliklerinden biri farklı rolleri sanki hiçbir şekilde zorlanmadan, direkt rolün içine girerek bize hiçbir yabancılık hissettirmeden vermesi. Ben çok fazla yerli dizi izleyen biri değilim. En son izlediğim yerli dizi Çukur'du. Ona da iki sezon tahammül edebildim. İki sezon bittikten sonra hikayenin gidişatı ve saçmalıklar silsilesi beni diziden soğuttu. O zamandan beri bir Masumlar Apartmanı'nı izledim. Onun dışında da izlediğim bir dizi yok. Masumlar Apartmanı'na da uzun bir süredir takip edemiyorum. Ara vermiş durumdayım. Haluk Bilginer'i görünce ha dedim bu dizi izlenir. Fragmanı da fena durmuyordu. Bir Anadolu hikayesi olarak dizi lanse edildi. Bu yani toprağımızdan çıkma, bizden bir hikaye olacağını düşündüm. Öyle olup olmadığını videoda anlatacağım.
E tabi Haluk Bilginer olunca beklenti de yüksek oluyor. Bir şahsiyet dizisi, yurt dışından ödül alması, bunun haricinde işte Masumiyet, benim bayıldığım Onur Ünlü filmi Polis, Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü e, gibi sayısız muazzam performans. Boş bir projeye açıkçası Haluk Bilginer'in evet diyeceğini düşünmüyordum ve bu nedenle diziden beklentim yüksekti. Bu beklentilerle diziye başladım. Ben diziye geç başlayanlardanım. Dizi yedinci bölüm gösterime girdiğinde, yayınlandığında diyelim daha doğru olur. yedinci bölümden sonra ben bir hafta sonra oturup yedi bölümü de izledim. Şimdi genel olarak bir yerli dizi profili çizeyim size. Yerli dizilerle ilgili sıkıntılarımı söyleyeyim. Beğendiğim yönleri söyleyeyim. Bunun üzerinden babadan bir açılım yapalım ve devam edelim. O şekilde bitirelim videomuzu. Ben yerli dizilerde çok ciddi sorunlar görüyorum. Çünkü konu açısından, senaryo açısından zayıf projeler. Çoğunluğu için bunu söyleyebilirim. İstisnai olarak söyleyebileceğim diziler de var. En sevdiğim bazı dizilerden de söz edeceğim bu videoda. Onun üzerinden babayı yorumlayacağım. Şimdi son dönemdeki dizilerde konunun aşırı derecede sündürülmesi, boş replikler, video klip tadında süreyi doldurmaya yönelik hamleler beni yerli dizilerden oldukça soğuttu. Buna çok sevdiğim Masumlar Apartmanı dizisi de maalesef dahil. Bir süre kısıtlaması olduğunu biliyorum. Belli bir süre uzatılması gerektiğini biliyorum. Bu anlaşmayla da ilgili bir durum olduğunu biliyorum. Ama bunun farklı şekillerde bir şekilde çözümlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Maalesef bizim yerli dizilerimiz haddinden çok uzun. Şimdi ben yabancı dizi de çok izleyen biriyim. Çocukluğumdan beri yabancı dizilere hakimim. Yani çoğu diziyi izliyorum. Şimdi komedi dizileri, yabancı komedi dizileri yirmi dakika. Orada mesela Narcos gibi, Game of Thrones gibi diziler işte kırk beş elli dakika. En uzun bilemediniz bir saat. Yani bir saati geçen çok fazla yabancı dizi izlemiyoruz. Çok nadirdir. Bir saat süreyle kısıtlı ve bir saatte meramını oldukça iyi bir şekilde anlatabiliyor. Bizim dizilerimize bakıyoruz. iki saat, iki saat on beş dakika, iki buçuk saat, iki saat kırk dakika. Yani bir Yüzüklerin Efendisi süresinde bir bölümde bir olay anlatmak zaten oldukça zor. Yani her hafta iki buçuk saatlik bir iş yaptığınızı farz edin ve bir sezonda kaç bölüm olduğunu siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Bu kadar uzun süre bir şeyi anlatmak zaten mümkün değil. Böyle olunca da senaryolarda saçmalıklar silsilesi insanı cidden yormaya başlıyor. Yani çok fazla sinema ile ilgilenen biriyseniz ve artık bir sinema kültürünüz varsa o kadar size batmaya başlıyor ki bazı durumlar ister istemez diziden kopmaya başlıyorsunuz. Bu başlık altında söylediğim gibi dizi sektörünü konuşurken benim çok sevdiğim dizilerden de bahsedeyim. Bunların yaşanmadığı dizilerden bahsedeyim. Mesela Ekmek Teknesi dizisi. Ekmek Teknesi tarz olarak da farklı bir diziydi. Ruhani bir tarafı vardı. O mahalle insanını bizim sokakta gördüğümüz insanlardı bunlar ve bunların yanına hiç görmediğimiz çok ilginç karakterler eklemişlerdi.
İşte Herodot Cevdet, yanındaki ölü karakteri. Bunlar çok ilginç böyle mahallenin her mahallede olmayan tiplerdi ve bunların anlattığı hikayelerle mesela o hikayeyi anlatmasını Herodot Cevdet'in bekliyorduk ve bununla beraber bizi başka diyarlara sürüklüyorlardı. Bunun haricinde Savaş Dinçel gibi çok çok usta bir oyuncunun çocuklarıyla, kızlarıyla aile yaşamı, işte ders niteliğinde konuşmaları, iyi oyunculuklar. Bunlarla beraber çok sıkan bir dizi asla olmadı ve tadında bırakıldı. Finali de süperdir Ekmek Teknesi'nin. Bunun haricinde daha eskilere gidiyorum. İşte Yeditepe İstanbul mesela. Kusursuz bir dizi. Kadroyu zaten hiç konuşmaya gerek yok. Bütün oyuncuları üst düzey. Hangisini öveceğimi bilemem. Gayet tadında o mahallenin sevecenliğini, acılarını, içtenliğini hep beraber biz yaşadık ve o mahallenin adeta birer komşusu olduk, birer sakini olduk. Bununla beraber bize oldukça geçen bir iş oldu. Çok da fazla süresi uzatılmadan tadında bırakıldı. Şaşıfelek Çıkmazı, Bir Yere Kadar Asmalı Konak, İkinci Bahar, Bizimkiler. Bizimkiler bakın çok uzun bir dizi ama Bizimkiler dizisinden aldığım tadı gerçekten çok fazla dizide aldığımı söyleyemeyeceğim. Sıcak Saatler. Yani çok uzatılsa bile sezon sayısı belli bir formüle oturtulduktan sonra, güzel dinamik hikayeler yazıldıktan sonra, bir sürpriz faktörü dizinin içine eklendikten sonra, karakterleri bize sevdirdikten sonra senarist, ben bir problem görmüyorum. Şimdi dizimize dönersek Baba dizisinin konusundan biraz söz edeyim. Saruhanlı ailesi var. Bu ailenin reisi Emin Saruhanlı, Haluk Bilginer'in canlandırdığı gayet otoriter, eski tarz böyle diktatör bir baba diyebiliriz. Kendi oğlunu cezasını çeksin diye cezaevine girmesine ön ayak olan bir adam. İhbar eden bir adam kendi oğlunu. Bu aslında karaktere dair bize güzel fikirler veren bir hikaye anlatımı diyebiliriz. Yani ilk daha hikaye anlatımında kendi oğlu daha cezaevinden çıkıyor. İşte ziyarete geldiğinde çocuğa hiçbir sevgi göstermemesi, işte sen böylesin falan. Tamam, güzel, buralar güzel. İlk bölümle ilgili sıkıntım yok. Haluk Bilginer çok iyi oynuyor zaten. Bunun haricinde Tolga Sarıtaş var. Haluk Bilginer'in oğlu Kadir. Bunun haricinde Köksal Engür var. Yılların tiyatrocusu, mükemmel bir seslendirme sanatçısı aynı zamanda. Çok iyi bir oyuncu. Onun haricinde Deniz Hamzaoğlu, Ayda Aksel gibi gerçekten bundan önceki izlediğimiz işlerde aklımızda yer eden değerli oyuncular var. Bunlar da tiyatrocular. Kastın geri kalanıyla da ilgili pek sıkıntım olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir Nefes Daha filmiyle umut vadeden oyuncu ödülünü alan Adana Altın Koza'da Oktay Çubuk var, Beril Pozam var. Kast gayet iyi. İlk bölümdeki oyunculuklara bakarsak oyunculuklarla da ilgili sorunum yok. Konuya geri dönelim. İşte Emin Saruhanlı'nın İstanbul'da yaşayan çok zengin bir kardeşi var, Köksal Engür'ün canlandırdığı. Bir uçak kazasında ailecek vefat ediyorlar ve varisleri olarak, mirasçıları olarak Ödemiş'ten bu Saruhanlı ailesi İstanbul'a geliyor ve konağa geçip işlerin devralıyorlar, işlerin başına geçiyorlar.
Tamam, e, burada aslında ne izliyoruz biz? E, Batı ile Doğu'nun, işte fakirlikle zenginliğin bir savaşını izliyoruz aslında. Bir çatışma bu. Bunun üzerine kurulmuş hikaye. Bunda da sıkıntım yok. Her ne kadar klişe bir fikir olsa da iyi işlendiğinde klişeler de izlenebilir ve keyif verebilir diyelim. Şimdi e, dizi bir Anadolu hikayesi olarak lanse edildikten sonra ilk bölümden itibaren bu işlerin başına geçip artık e, holdingin başına geçip işleri devraldıktan sonra bu holdingin e, bir tane düşmanı var. Her dizide olduğu gibi, her plaza dizisinde olduğu gibi bu holdingin altını kazmaya çalışan, bu aileyi yok etmeye çalışan, bir intikam amacı güden ve bu işten bir çıkarı olan biri var, bir düşman var. Bir plaza dizisine evrilmeye başladı farkındaysanız. Hadi bunu da geçtik. Bu düşman ailenin kızına aşık oluyor. Bu klişeyi daha önce kaç dizide, kaç filmde izlediniz? Biraz düşünürseniz bir dakika içinde en az on örnek verebileceğinize eminim. Yani bunlar artık bir yerden sonra hadi bunu da geçelim dememeye başlıyor insan. Tamam, devam ediyorum. Kızın ailesini aşık olduğu için karşısına alması. İlk bölümde oğlundan gerçekten artık böyle e, hoşlanmadığını gördüğümüz, oğlundan son derece rahatsız olan babanın bir süre sonra aslında ona kızmasının nedeninin ailede en çok ona değer vermesi olduğundan en yakın olarak oğlunu görmesi. Klişeler devam ediyor bakın. Ailenin o batılı yaşama ayak uyduramayıp kendi düzenlerini, taşra düzenini devam ettirmeye çalışmaları bu köşkün içinde ve bunun e, yarattığı bazı e, komedi unsurları diyebiliriz. Bunu da geçtim. Ailenin bir tane ajan oğlu var. Yani karşı tarafa çalışan, fakirlikten geldiği için böyle e, zenginlikle gözü boyanan ve e, serseri bir oğlu var. Klişeler devam ediyor. Ondan sonra bu oğul e, bu ailenin düşmanı ile işbirliği yapıyor. Aklınıza kim geldi? Godfather'daki Fredo geldi. Fredo'yu geçtim. Çukur'daki Selim Koçovalı yani Öner Erkan geldi. Paralellik kuralım. İki dizinin de yapımcısı Ay Yapım. Şimdi Ay Yapım'dan biraz konuşalım. Ay Yapım Türkiye'de gerçekten dizi sektöründe öncü bir yapım firması. Ezel gibi Türk dizi tarihine gerçekten adını altın harflerle kazdırmış bir işe imza attılar. Mükemmel bir hikaye. Bakarsak Monte Cristo Kontu hikayesinden serbest bir uyarlama olduğunu söyleyebiliriz. Ama gerçekten iyi işlenmiş ve Tuncel Kurtiz döktürmesi, bunun yanında gençliğini oynayan Ufuk Bayraktar'ın muazzam performansı diziyi epey uzun bir süre unutulmayacak diziler arasına koymuştu. Ondan sonra ne çektiler? Çukur'u çektiler. Çukur bir Godfather serbest uyarlaması. İçerideyi çektiler. Departed Internal Affairs uyarlaması.
Sürekli bir uyarlama sevdasıyla gidiyorlar. Ama genel olarak bakarsak belli bir seviyenin üstünde diziler yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi Çukur'dan biraz söz edeceğim. Oradan Baba'ya bağlayıp bitireceğim. Çukur ilk başlarda gerçekten sürükleyici bir dizi olarak e, akıllarda kazınan bir iş olmuştu. İlginç karakterler vardı, iyi oyunculuklar vardı. Özellikle Ercan Kesal, Marlon Brando'nu tırnağı etmese de Türkiye standartları için iyi performans. Aras Bulut fena değil. Öner Erkan Freddy rolünde başarılıydı. Bunun haricinde Erkan Kolçak Köstendil'in düşman performansı, Vartolu Saadet'in performansını beğenenlerdenim. Dizi bir Godfather e, mafya hikayesi olarak başlayıp daha sonra işte halı saha maçı yaptıkları, işte bir tekerlek içinde dönerek ateş ettikleri bir saçmalıklar silsilesine döndü. Ben ve ben e, Çukur'u bıraktım. E, daha sonra göz ucuyla tabii izlediğim bölümler oldu ama o kadar uzatılacak bir iş olmadığını çok net olarak söyleyebilirim. Zaten seyircisi de epey düşmüştü ve bence akılda kalmayacak kötü bir dizi olarak hatırlanacak. Ama Çukur'un çöküşü en azından bir iki sezon sürdü. Epey bir bölüm izledik yani kırk elli bölüm, belki altmış bölüm götürdü. Şimdi e, Baba dizisine dönüyorum. Baba birinci bölüm itibariyle güzel, umut vaat eden bir işti. sekizinci bölüme gelmişken dizide o kadar saçma olaylar oluyor ki yani klişelere boğulmuş, yaratıcılıktan son derece uzak ve etkisiz, akılda kesinlikle kalmayacak, bu kadar da mantık hatası olur mu diyeceğin, olayın çok hızlı aktığı ve bir yerden sonra tükenme sendromuna yakalanmasını kaçınılmaz gördüğüm bir dizi oldu. sekiz bölümde kendini bu kadar çabuk tüketen bir işin bir sezonu nasıl çıkaracağını gerçekten merak ediyorum. Ve diziye dair ciddi tereddütlerim var. Haluk Bilginer'in bu senaryoyu nasıl kabul ettiğini de açıkçası çok anlayamadım. Ya çok ciddi iyi bir para teklif ettiler kendisine ya da yani ben zaten çok iyi bir oyuncuyum. Projelerim arasında bunu da yazarım. Ben oyunculuğumu yaparım kafasında da olabilir. Buna da saygı duyuyorum. Benim sorunum e, senaryo ile ilgili. Yani sekiz bölümde klişeler yumağında boğulması ve dizi adeta nefes alamıyor. Yani o kadar tükenmişlik içinde ki ya yeni karakter soktular diziye, yeni karakterin oyunculuğu kötü. Düşman ailenin varis olarak atadığı kızdan bahsediyorum. Bunların orta süt işi yapacakları kızdan bahsediyorum. Çok kötü oyunculuk, sadece işte dudak büzerek güzel olarak bir oyunculuk, tatmin edici bir oyunculuk verilmiyor maalesef. Yani sokakta, ben İzmir'de oturuyorum. Yani tonla güzel kız var, o zaman hepsini alalım, oyuncu yapalım. Yani oyunculuk böyle bir şey değil. Yani gerçekten umut vaat etmiyor dizi ve bir yerden sonra yokuş aşağı gideceğini ve çok çabuk tükeneceğini düşünüyorum. Umarım yanılırım. Yorumları da okuyorum diziyle ilgili. İnsanların çok fazla serzenişi var. Bu da olmaz artık, ne saçmalamışlar falan demeye başlandı. Umarım senaristler, sonuçta belli bir kaliteye sahip bir senaryo ekibi var. Bunlardan ders çıkarıp e, gerekli hamleleri yapıp dizi, diziyi tekrardan rayına oturturlar diyorum.
Türk dizilerinin maalesef kaderi bu şekilde oluyor. Çok uzun bölümler, senaryo kabızlıkları dizilerin sonuna erken getiriyor. Umarım Baba bunlardan muzdarip olmaz ve e, akılda kalıcı güzel bir dizi olarak hafızalarımıza kazınır. E, amacım kesinlikle kötü şeyler söylemek değil. İzleyenler için kendi fikirlerini de e, yorumlar kısmına belirtirse e, izleyicilerim çok memnun olurum. E, üzerine tartışabiliriz, konuşabiliriz. Ama ben dizinin e, maalesef kötü bir yolda ilerlediğini düşünüyorum. Bakalım ileriki günlerde neler olacak göreceğiz. İncelememi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.